Selamlar. Bugün hepimizin bildiği o meşhur roman var ya, Kızıl Damga, işte onun perde arkasına bakıyoruz. Ama sadece romanın kendisine değil, yazarının bu hikayeyi nasıl bulduğunu anlattığı o acayip, esrarengiz ve bir o kadar da gerçek olabilecek hikayeye dalacağız. Peki, nasıl oluyor da tozlu bir tavan arasında unutulmuş küçücük bir nesne, Amerika'nın en büyük, en ikonik hikayelerinden birine dönüşebiliyor? İşte bu bölüm boyunca bu sorunun peşine düşeceğiz. Gelin bunu hep beraber çıkacağımız bir keşif yolculuğu gibi görelim. Tozlu bir ofisten başlayacağız ve gizli bir günahın tam kalbine doğru adım adım ilerleyeceğiz. Hadi o zaman direkt konuya girelim. Gözünüzde canlandırın. Yıl bin dokuz yüz yüzyılın ortaları. Yerimiz Salem Gümrük Binası. Yazar Nathaniel Hawthorne'un kendi ağzından anlattığına göre burası tam bir durgunluk ve çürüme mekanı. Hani bir zamanlar ticaretin kalbinin attığı o cıvıl cıvıl liman var ya, işte ondan eser kalmamış. Onun yerini şimdi gelgitin yavaş yavaş kemirdiği, terk edilmiş hüzünlü rıhtımlar almış. Binanın içi mi? Dışından bile daha cansız, inanın. Düşünün, etraf geçmişten kalma yaşlı, sürekli uyuklayan deniz kaptanları ve memurlarla dolu. Hawthorne öyle bir anlatıyor ki, sanki adamlar horultuyla karışık bir sesle sohbet ediyorlar ve üzerlerinde hani hayatlarını kendi çabalarıyla değil de sanki bir lütufla, bir sadakayla sürdüren insanlara has o bitkinlik, o enerjisizlik var. Ve işte tam bu kasvetli, ruhsuz ortamın ortasında bizim anlatıcımız var. Nathaniel Hawthorne. Kendini o kadar yersiz, o kadar ait hissetmiyor ki bu sıkıcı işin içindeki o yazar ruhunu, o yaratıcılığı yavaş yavaş öldüreceğinden korkuyor. Bütün bu yaşlı, yorgun adamların arasında adeta bir hayalet gibi gezindiğini söylüyor. Şimdi işin en ilginç kısmına geliyoruz. Hawthorne'un Salem'ın o katı, püriten geçmişiyle çok ama çok kişisel bir bağlantısı var. Kendi ataları, nesiller önce buraya yerleşmiş acımasız yargıçlardan başkası değil. Düşünsenize, onların dünyasında her şey toplum önündeki dindarlık ve demir gibi ahlak kuralları üzerine kurulu. Yani bir kişinin günahı bütün topluluğun üzerine sıçrayan bir leke gibi görülüyor. E böyle bir dünyada hikaye kitabı yazarı olmak ne demek? Tamamen boş, itibarsız bir iş. Hawthorne, atalarının mezarlarından kalkıp onu ne kadar hor göreceğini hayal ediyor. İşte bu bile geçmişin omuzlarına nasıl ağır bir yük bindirdiğini bize gösteriyor. Peki, bu kasvetli ortamdan hikayemizin kilit noktasına, o büyük keşfe geçelim. Gümrük binasının ikinci katına çıkıyoruz, karşımızda unutulmuş, toz içinde bir oda. Her taraf eski, atılmış belgelerle dolu. Sanki zaman burada donup kalmış gibi bir yer.
İşte böyle, sıkıcı, yağmurlu bir günde Hawthorne bu odadaki eski evrak yığınını karıştırmaya başlıyor. Önce ilgisizce eski gemilerin, tüccarların isimlerini falan okuyor ama sonra o çöp yığınının içinde bir şey dikkatini çekiyor. Antik, sarı bir parşömene sarılmış küçük bir paket. Merakla açıyor ve işte o an hikayemizin tam kalbiyle karşılaşıyor. İnce kırmızı kumaştan yapılmış o meşhur damga. Ve işte olayların koptuğu an tam da burası. Hawthorne bu kırmızı damgayı alıp göğsüne koyduğu anda inanılmaz bir şey oluyor. Sanki kor halindeki bir demir değmiş gibi doğaüstü bir sıcaklık hissediyor. O an anlıyor ki elindeki şey sıradan bir kumaş parçası değil. Hayır, bu nesnenin içinde canlı bir hikaye var, bir acı, bir tutku var. Ve işte bu tuhaf deneyim onun yazar olarak hayal gücünü adeta ateşe veriyor. İşte böylece Hawthorne'un o tozlu tavan arasındaki keşfinden paketin içindeki el yazmasında anlatılan asıl hikayeye, yani Hester Prynne'in yürek burkan trajedisine geçiyoruz. Ve işte karşımızda hikayenin ana kahramanı Hester Prynne. Hapishane kapısından çıkıyor ama nasıl? Elbisesinin üzerine işlenmiş o utanç nişanıyla. Kasaba meydanındaki ceza platformuna çıkarılıyor ve herkesin önünde aşağılanıyor. Kucağındaki minicik bebekse hem en büyük günahının hem de en büyük sevgisinin canlı kanıtı. Hester'ın bütün varlığını tanımlayan tek bir duygu var artık. Kamusal utanç. O artık sadece bir kadın, sadece Hester değil. Hayır, toplumun gözünde o artık günahın ta kendisi. Şimdi gelelim bu trajedinin dört kilit oyuncusuna. Her birinin toplumdan sakladığı devasa bir sırrı var ve bu sırlar onları birbirine bağlayan ama aynı zamanda onları yavaş yavaş içten içe çürüten karmaşık bir ağ örüyor. Hester'ın sırrı, sevdiği adamın kimliğini korumak. Saygıdeğer rahip Dimmesdale'ın sırrı ise ruhunu bir kurt gibi kemiren o dayanılmaz suçluluk duygusu. O zaman gelin şimdi hikayenin en derin psikolojik dramasına, yani Rahip Arthur Dimmesdale'in yaşadığı o içsel azaba biraz daha yakından bakalım. Hikayedeki en büyük, en çarpıcı ikiyüzlülük tam da burada. Dışarıdan bakınca Dimmesdale adeta bir aziz. Vaazları cemaatin ruhuna işliyor, herkes ona hayran. Ama kapılar kapandığında, o gizli odasında kendi kendini kırbaçlayarak günahının cezasını fiziksel olarak çekmeye çalışıyor. İşte bu korkunç çelişki onu her geçen gün içten içe bitiriyor. Rahibin durumunu özetleyecek tek bir kelime var, ıstırap. Ama bu basit bir suçluluk duygusu değil. Bu, sakladığı sırrın yol açtığı hem bedenini hem de ruhunu saran çok daha derin, çok daha yoğun bir acı.
Ve bu azabı daha da beter hale getiren biri var, Roger Chillingworth. Kendisi Hester'ın kayıp kocası ve intikam peşinde. Kasabanın yeni hekimi olarak Dimmesdale'ın en yakınına sızıyor. Ama amacı onu iyileştirmek falan değil, hayır, tam tersi. Bir sülük gibi rahibin ruhuna yapışıyor ve onu psikolojik oyunlarla yavaş yavaş acı çektirerek yok etmeye çalışıyor. Hikayenin en çarpıcı anlarından birine geldik. Bir gece yarısı Dimmesdale kimselere görünmeden Hester'ın utanç iskelesine çıkıyor. Ve o karanlıkta gökyüzüne baktığında ne görüyor dersiniz? Dev bir meteorun çizdiği kıpkırmızı bir A harfi. İşte o an bastırdığı suçluluk artık sadece kendi içinde değil, sanki bütün evren tarafından yüzüne çarpılıyor. Şimdi bütün bu gerilimin ardından hikayeyi o kaçınılmaz, o dramatik doruk noktasına taşıyalım. Bakalım Kızıl Damga'nın son ve en kalıcı etkisi ne olacak? Yıllar süren o korkunç içsel işkencenin sonunda Rahip Dimmesdale artık bir yol ayrımına geliyor. Hayatının en etkili, en güçlü vaazını verdikten sonra tam da kariyerinin zirvesindeyken son bir seçim yapıyor. Artık kaçış yok. Halkın önünde kendi gerçeğiyle yüzleşecek. Ve o an geliyor. Herkesin şaşkın bakışları arasında yıllar önce Hester'ın tek başına durduğu o utanç platformuna doğru yürüyor. Hester ve kızı Pearl'ü yanına çağırıyor ve orada bütün kasabanın önünde o büyük sırrı haykırıyor. Çocuğun babasının kendisi olduğunu itiraf ediyor. Son bir hamleyle cübbesini yırtıp göğsündeki damgayı halka gösteriyor ve Hester'ın kollarında son nefesini veriyor. İşte böylece romanın en büyük gizemi çözülmüş oluyor. Peki sonra ne oluyor? Bu büyük itiraf diğer herkesin de kaderini belirliyor. Bütün hayatını intikama adamış olan Chillingworth artık yaşama amacı kalmadığı için bir yıl içinde solup gidiyor. Hester ve küçük Pearl bir süreliğine Avrupa'ya gidiyorlar ama yıllar sonra Hester tek başına Salem'e geri dönüyor. Ve ilginç bir şekilde o kızıl damgayı hayatının sonuna kadar kendi isteğiyle takmaya devam ediyor. Ama artık o damga bir ceza değil, onun kimliğinin bir parçası. Hatta bir bilgelik, bir öğüt sembolüne dönüşüyor. Ve bu hikayeyi Hester ve Dimmesdale'in yan yana gömüldüğü mezar taşındaki o güçlü ve bir o kadar da gizemli kitabeyle noktalıyoruz. Siyah bir zemin üzerinde kırmızı A harfi. Onların hayatları, acıları, aşkları bitmiş olabilir ama onları tanımlayan o sembol hepsinden çok daha uzun yaşıyor. Bu da bizi şu can alıcı soruya getiriyor. Normalde bir utanç sembolü olan bir şey, bir insan onu kendi isteğiyle kendi seçimiyle giydiğinde ne anlama gelir? Bir ceza bir kimliğe dönüşebilir mi? Ya da bir utanç bir güce? İşte Kızıl Damga'nın yazıldıktan yüzlerce yıl sonra bile bize sorduğu ve üzerinde düşünmemizi istediği o güçlü soru tam olarak bu.